Çok abur cubur çekti. Abur cubur arayalım mı şu çekmecelerde? Belki abur cubur varsa yeriz orada.
Evet. Tamam.
Hadi gidip bakalım. Gidip bulalım. Burada da ne? Hayır orada yok. Burada. Birisi sana dananı ver. Birisi bana.
Aa, engelli.
Evet. Aa, bu senin de marketten sen seçmiştin.
Bir de bunu alayım.
<laughs> Kapatalım orayı da. Evet. Başlayalım. Önce bir tane yiyeceğiz, sonra ona geçeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Çok güzelmiş.
Benim dondurmaymış.
Şimdi buna geçtik. Sen de kendininkini al. Bana sessiz ol. Annem yoksa abur cuburlarımızı elimden alır. Yiyemeyiz hiçbir şey. Dondurma bile vermedi bugün. Evet. Ah.
Ay kızların da sesi hiç çıkmıyor. Neredeler acaba? Bahar, Banu Alya.
Annem abur cubur yediğimizi anladı. Şimdi bizi bulacak burada.
Hii, kızlar ne yapıyorsunuz siz? Hii, cips mi yiyorsunuz?
Evet.
Cips ve hüpperleri mi aldınız? Allah'ım inanmıyorum. Jelibonu da almışlar. Verin bakayım şunları bana. Kızım versene Bahar, ne yapıyorsun? Anneciğim verin, onların hepsi yenmez. Hasta olursunuz kızlar. Anneciğim verir misiniz?
Biz abur cubur yemeyi çok seviyoruz.
Ama anneciğim fazla abur cubur.
Sen bize abur cubur vermedin. Bugün bizi aldık.
Ama anneciğim abur cubur çocuklar için çok zararlı. Verir misin Bahar'cığım onları bana? Banu Alya anneciğim bari sen yapma ya. Niye böyle yapıyorsun? Ya Bahar verir misin şu abur cuburları bana? Ya kızlar. Bahar, Banu Alya abur cuburları verin bana. Ya versenize Allah'ım Allah'ım alamıyorum. Ya Bahar anneciğim onların hepsini yiyemezsiniz. Kızlar gelin buraya. Bahar, Banu Alya o kadar abur cubur aynı anda yiyemezsiniz. Verin bakayım şunları bana. Ya ver bakayım şu cipsi bana. Ver bakayım. Allah'ım cipsi aldım, öbürleri elinde kaldı. Kızlar verir misiniz şu abur cuburları bana? Kızlar bakın o kadar abur cubur aynı anda yiyemezsiniz. Birer tanesini verin bari kızlar.
Sana verdik ya.
Anneciğim tek cipsi verdiniz. O hüpperleri de verir misiniz? Bugün çok abur cubur yediniz. Ver bakayım. Heh, bunu da aldım. Hayır Banu Ali. Hayır yok. Hayır hayır hayır. Hayır. Ay bunu aldım arkadaşlar. Allah. Aa, cipsi aldı, çaldılar benden. Yaramazlar sizi. Ya kızlar siz ne yapıyorsunuz? Bahar o cipsi verir misin hemen anne? Anneciğim verir misin? Bahar.
Kızım siz ne yapıyorsunuz? Birisini alıyorsunuz öbürüsünü. Ya ver bakayım şunu. Bahar anneciğim gerçekten size büyük ceza vereceğim bakın böyle yaparsanız. Hemen onları bana geri verin. Çabuk. Kızlar buraya gelir misiniz? Verin bakayım şunları. Ya verin bakayım. Kızlar gerçekten artık sinirleniyorum. Yeter artık ya. Beni peşinizde koşturdunuz. Başım döndü ya. Kızlar o abur cuburları hemen bana veriyorsunuz.
Aa, arkada kuş var anne.
Nerede? Bakayım ama burada kuş yok. Kuş falan yok kızlar burada. <gasps> Aa, nerede bu kızlar? İnanmıyorum. Kaybolmuşlar. Ama siz görürsünüz şimdi kızlar. Acı biberi ben getireyim de size bir acı biber süreyim ağzınıza ya. Allah'ım beni sinir ettiniz akşam akşam. Şimdi şu acı biberi ben sizin ağzınıza bir süreyim de bana karşı gelmek ne demekmiş görün siz. Kızlar, Bahar, Banu Alya, neredesiniz? Aa, sesleri geldi. Nerede? Burada mı geldi? Nerede? Aa, sesleri geliyor. Neredesiniz siz? Bulamıyorum sizi. Neredesiniz kızlar? Buradalar mı? Aa, burada da yoklar. Nerede bunlar? Hii! Ay işte Banu Alya yakalattı kendini. Geçin bakayım koltuğa. Hemen koltuğa geçin çabuk. Çabuk. Geç bakalım Banu Alya sen de. Kızlar açın bakayım ağzınızı. Kim istiyor bu acı biberi? Kim bu acı biberin tadına bakmak istiyor?
Anne söz veriyorum. Anneni söz veriyorum. Bir daha abur cubur yemeyeceğiz senden gizli.
Söz mü veriyorsunuz? Banu Alya sen aç ağzını. Aç ağzını. Aç ağzını bakayım. Bir daha benden gizli abur cubur yiyecek misiniz?
Yemeyeceğiz.
Hemen o abur cuburları da anneye verin bakayım. Yoksa bu acı biberin tadına bakmak zorundasınız. Ver bakayım. Banu, cipsiyi de ver. Banu Alya. Banu Alya hayır. O zaman şimdi Banu Alya'nın ağzına ben şimdi bir tane acı biber vereceğim. Banu Alya aç bakayım ağzını. Banu Alya sen abur cuburları veriyor musun vermiyor musun bana? Gel bakayım buraya, aç ağzını. Aç ağzını.
Tamam tamam.
Verecek misin? Hemen getir abur cuburlarını. Çabuk. Bütün abur cuburları getirin bana. Diğerlerini de getirin çabuk kızlar. Bunların hepsini buraya koyacağım. Ver anneciğim onu da ver. Banu Alya abur cubur vermezsen acı biber gelecek. Aç bakayım ağzını. Tamam. Bunları da alıyorum. Eğer bir daha yaparsanız gerçekten bu acı biberin tadına bakmak zorunda kalacaksınız. Tamam mı? Şunları şuraya koyayım. Söz mü kızlar?
Söz.
Söz mü?
Sen ye o zaman.
Ben mi yiyeyim? Bu acı biberi ben mi yiyeyim gerçekten? Bakayım tadına. <gasps> Aa, dilim yanıyor kızlar.
Su getireyim mi?
Ay su getirin bana. Aa, gerçekten çok acımış. Nerede? İyi, böyle çok güzel abur cuburlar hazırladım. Banu Alya geldin mi anneciğim? Hazır ablan da uyuyorken şu abur cuburlardan yiyelim mi, ne dersin? Sen şimdi... Tamam hadi geçelim. Güzelce şu abur cuburlarımızı yiyelim. <gasps> Ah Allah.
Banu Alya, ablanın burada ne işi var ya? Neyse Banu Alya ablan orada uyuyor. Aa, ayağa mı kalktı bu? Dur uyandırayım da çıksın odasına yatsın ya. Bahar, Bahar anneciğim aç şunu bakayım. Hadi yürü odana. Hadi anneciğim odana Bahar. Hadi, hadi odana. Bak hala daha giderken onları almaya çalışıyor. Hadi odana bakayım çabuk. Çık yukarı. Uyu biraz ya. Yarın okula gideceksin. Banu Alya'nın okulu yok. Biz Banu Alya ile abur cubur yiyeceğiz. Sen de sabah yersin, tamam mı? Banu Alya sonunda ablanı gönderdim. Anneciğim abur cuburların peşine düştü bu yaramaz herhalde. Yarın okulum var diyorum. Hala da abur cuburlar istiyor. Neyse. Bahar'ı gönderdiğimize göre hadi şunları yiyebiliriz. Geç. Ne oldu? Hii! Aa, kızım ablan hangi ara geldi Banu Alya buraya?
Anne.
Kızım yukarı göndermedik mi şimdi? Ne ara buraya geldi? Bahar. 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 Banu Alya sen şunu bir tut bakayım anneciğim. Bahar anneciğim ne yapıyorsun sen?
Anne çok uykum gelmişti. Burada uyudum.
Anneciğim o ben seni yukarı gönderdim. Yarın okul var. Hemen uyuman lazım lütfen. Derslerini de bitirdik bak, yarın okula dinç bir şekilde uyanman lazım. Hadi bakayım anneciğim gel. Gel. Hadi çık yukarı. Hadi bakayım. Bakacağım bu sefer arkandan sen gidene kadar. Çık yukarı. Çık anneciğim, çık yukarı, çık çık çık.
Anne ben gerçekten çıkarım.
Söz veriyor musun?
Söz.
Ama odanda yatağında yatıyorsun. Anlaştık mı? Tamam çık hadi göreceğim. Çık.
Ama sen getiriyorum.
Tamam hadi ben gidiyorum. Banu Alya. Of. Anneciğim ya sonunda ablanı gönderdim. Hele şükür bunları yiyebileceğiz Banu Alya. Acaba hangisinden başlasak Banu Alya? Sen hangisinden istiyorsun? Hangisinden başlayacaksın sen? Ben ozma tüp yiyeceğim ilk önce. Sen hangisinden yiyeceksin? Seç bakalım birini. Hadi bakalım hangisi anneciğim? Ben ozma tüp seçiyorum. Sen?
Ben de onu.
Tamam sen de ozma tüp ye. Açıp yiyelim mi Banu Alya bir an önce?
Anne.
Efendim anneciğim?
Hem de öyle yaş.
Bulut'un yanına mı gidelim? Tamam hadi gidelim, Bulut'la beraber yeriz. Gerçi Bulut'a bunlardan vermiyoruz ama yine de onunla da oyun oynarız. Bunları şu kaplarla oynar Banu Alya. Şu yeşil tepsiyi ona veririz, o da bununla oynar. Sen tut anneciğim. Hadi gel. Ay Bulut ne yapıyor acaba? Çok sevinecek bizi görünce Banu Alya. Banu Alya gel gel gel. Bulut bizi görünce ne yapacak acaba? Ah! Bahar! Anneciğim ne işin var Bulut'un odasında ya? Bulut'u da almış yanına bir de. Bahar. Anneciğim sen bana söz vermedin mi odama gideceğim diye?
Ben sana nerede söz verdim?
Aa Banu Alya duydun mu? Anneciğim ablam bize söz vermedi mi gideceğim diye? Bahar bize söz verdi. Hemen odana gider misin artık? Bahar hadi.
Tamam.
Hadi anneciğim ya. Kaç seferdir söyletiyorsun Banu Alya. Sen Bulut'la biraz burada oyna, ben ablana bakacağım. Yalan söylüyor olabilir, inanmıyorum ona. Bahar. Neredesin? Bahar.
Buradayım, yukarıya bak.
Bakayım bir dur, inanmıyorum arkadaşlar, bakayım. Evet Bahar yukarı çıkmış. Hadi git yat bakayım. Aferin. Ay herhalde bu sefer gitti, neyse. Biz de Bulut'la yiyelim abur cuburlarımızı. Banu Alya. Banu Alya.
Anne ben de oradan
Uyuya mı kalmışsın kızım? Uykunuz mu geliyor sizin ya? Sen de git. Bence sen de git. Banu Alya sen de uyu.
Anne ne oluyor?
Hayır sen de uyuyorsun. Bu abur cuburları ben Bulut'la beraber yiyeceğim.
Tamam anne ne oluyor?
Banu Ali hayır. Bulut'la beraber yiyeceğim ben bunları. Kusura bakma. Ay çok da güzel abur cuburlarım var. Acaba hangisinden başlasam? Uf neyse ya. Banu Ali de yemeyecek herhalde. Bunlar da ben. Ne oldu anneciğim?
Ablamın ayağım. Ablam ayağı böyle.
Ay inanmıyorum. Gerçekten artık inanmıyorum ya. Bu sefer de gelmiş buraya yatmış Bahar. Banu Ali sen şu abur cuburları tut. Bahar. Anneciğim hemen kalk. Lütfen kalk ya. Bu kadar olmaz ki Bahar. Seni gönderiyorum gönderiyorum. Uyumuyorsun bu sefer, ben sen yatağına gidene kadar yanındayım.
Bulut nerede?
Yürü bakayım.
Hayır.
Hayır kesinlikle izin vermiyorum.
Hayır.
Yürü.
Hayır gitmeyelim.
Odana hadi.
Ben Bulut'u seveceğim.
Hayır Bahar anneciğim okul var diyorum. Saat çok geç oldu. Hadi Bulut.
Aa!
Hadi yürü. Bulut yar.
Ben de uyuyorum.
Sen uyuyorsun çünkü okula gideceksin. Biz uyuyoruz sen gittikten sonra. Banu Ali sen Bulut'la oyna, ben ablanı yatırıp geliyorum. Yürü bakayım. Seni gidi yaramaz. Yatağına bu sefer. Bahar. Bu odaya girdiğini biliyorum. <laughs> Çık şuradan. Anneciğim çıkar mısın hadi. Çık annem yukarı. Hayır yatağına ben yatıracağım seni bu sefer.
Ya.
Hadi anneciğim hadi elimden tut bak beni üzme annem lütfen.
O zaman git.
Hayır gitmiyorum Bahar.
Hayır o zaman sen gidene kadar ben de gelmeyeceğim.
Bahar'cığım hadi benim sözümü dinle anneciğim. Elimi tut beraber gidelim hadi yavrum. Hadi. Banu ya sen de git anneciğim içeride dur Bulut'un yanında. Ben ablanı yatırıp geleceğim. Ama anneciğim niye böyle yapıyorsun? Okulun var diyorum sabah. Sonra sabah da uyanmıyorsun anne ne olur biraz daha uyuyayım diyorsun değil mi? Gel. Hadi ben güzel kızımı yatıracağım. Hello Kitty'li örtüsünü de üstüne örteceğim. İyi geceler öpücüğümü vereceğim. Sonra uyuyacaksın tamam mı? Değil mi anneciğim? Üstünü de örteyim şöyle. Oh. Hadi iyi geceler anneciğim. Hello Kitty'li örtümüzü de örtelim. Hadi güzel güzel uyuyorsun tamam mı anneciğim? Ha? Hadi bakayım uyu, gözlerini kapat. Piş, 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 piş. İnşallah bu sefer uyuyacaksın Bahar. Hadi anneciğim. Küçük bebekler gibi. Emzik de getireyim mi Bahar?
Ya.
<laughs> Emzik de.